Her gün gördüğün bu benzinlik var ya abi, logosuna iki yüz on milyon dolar harcamış rezillik. B P'nin iki binden önceki logosu bu. iki binden sonraki bu. Bunlar iki bin yılında diyor ki abi bizim daha çevreci, daha doğacı, enerjiyi ve sürdürülebilirliği temsil etmek istiyor. İyi bir ajansa gidiyor. Bu ajans da bunlara öyle iki yüz on milyon dolar geçiriyor. Bu tabi dünyada en pahalı yapılan logo. Şimdi bu logoda on sekiz tane parça var. Yunan mitolojisinde güneş tanrısı Helios'tan geliyormuş bu olay. Bu böyle merkezden dışarıya doğru yayılıyor ya. Bu enerjinin yayılmasını anlatıyor. Renkleri zaten tahmin ediyorsunuz. Yeşil olunca doğa, sarı enerji, beyaz da ben safım, ben doğayı kirletmem ki, bende petrol yok ki diyorlar. Böyle ortası açık renk açılıyor ya. İçeriden gelen bir enerji var. Doğadan gelen bir enerji, böyle bir hissiyat uyandırmak isteniyor. Tipografide B P'yi bunlar minnak yazıyorlar. Yani ufak harfle yazıyorlar. Bu bilgiyi de kimse söylemez. Samimi olmak istiyorsan küçük harf kullanacaksın. Bakın şöyle bir logolara. Büyük harf üstten bakıştır. Ben büyüğüm, ben kalınım, ben senden üstünüm. Ama küçük harf ya ben samimiyim abi, ben öyle üstten bakmam, sen bendensin ya demek oluyor aslında. Ve fark ettiyseniz benzinliklerin çoğunda hep böyle harf aralıkları yakın olmaz, uzak olur. Çünkü çok uzaktan senin o B P'yi ya da diğer benzinlikleri okuman lazım. Yani bu logonun formu, tipografisi aslında gayet güzel. Yani ben tasarımı beğendim. Sizce bu logoya iki yüz on milyon dolar verilir mi? Senin markan olsan kaç para verirsin bir logoya? Yorumunu bekliyorum. Videoyu beğendiysen takip etmeyi ve yorum atmayı ve videoyu da beğenmeyi unutma. Görüşürüz. Bay bay.